Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars karakterini test ediyorum. yedinci bölümdeyiz bugün. E, şöyle Enderlik. Heh. Dynamike'ı test edeceğiz. E, arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma abone olmayı, zil butonu açmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi girelim. E, DYNAMIKE Dene Star Perk girişi. Roll. Savaş diyor. Bakalım savaşacağız mı? Hemen şey oldu. Brawl bu arada savaş demek arkadaşlar. Of, uçurdu. Dinamik atıyor. Yani adı üstünde. Arkadaşlar. Güzel karakter. Yani ben niye Dynamite'le oynamıyorum bilmiyorum onu da. O da en güçlü dinamike, dinamite atıyor herhalde. Şöyle vurayım. Evet, patlatıyor. Dinamik zaten <coughs> Dinamik zaten patlatıyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar. Şöyle. Gör. Ha. Şöyle bir an dolsun. Evet. Şimdi şunları vuralım. Hemen de ulti doluyor. Oo. Şöyle şunu da ultiyi atalım. Ve çıkalım arkadaşlar. Şimdi özelliklerini okuyacağım. DYNAMIKE düşmanlarını iki dinamik fırlatır. Yani gördüğünüz dinamikleri zaten. Yani iki tane attığını süper saldırısıyla da süperleri yok eden koca bir bomba fıçısıdır. <coughs> Yani o yani her yeri böyle küple falan patlatıyor ya, ondan bahsediyor. Süper saldırısı dediği ulti arkadaşlar. E, seviye dört önemli değil. Ben de rütbe yedi, o da önemli değil. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. <coughs> <coughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, zil butonu açmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, pardon, e, görüşmek üzere. Bay bay.